Arkadaşlar şu an biz dışarı çıkıyoruz. Ee, alacaklarımız var kırtasiyeden. O yüzden oraya gidince bakarız isterseniz. Ben şimdi de kombinimi yapıp geliyorum. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandım. Güzel bir kombin yaptım. Burada havalar soğuk, kış geldi. Güneş gelmiş yani. Güneş olmuş gibi, yani güneş açmış gibi gözüküyor. Güneş açsa da serin havalarımız maalesef. Şimdi ben kombinimi göstereceğim. Evet, şöyle göstereyim. Ee, bir tane benim böyle bir switch shirt bağladım. Bir tane tayt giydim böyle. Bir tane de siyah kazak giydim. Bekleyin, şunu belime indireyim. Şurada bağlayayım. Böyle. Bir tane e, polarım var. Bunu BİM'den almıştık geçen gün böyle. Böyle. Bir tane ma e, matel tight mı, tamel tight mı ne? Böyle bir tight giydim. Üstüme de bir tane kazak giydim böyle. Bunu da üşürsem diye aldım. Dışarı çıkacağız dediğim gibi şimdi saçımı yapacağım. Evet, kırtasiyeye gideceğiz. Saçım bu arada, ben saçımı evde olduğum günler asla taramam. Bu bilgiyi de vereyim. Taramak istemiyorum yani, anladınız mı? Çömeyim. <laughs> Böyle gözüküyorum çünkü. Saçımın rengi e, burada arasında niye turunculuklar var biraz derseniz, ben saçımın şurasındaki bir tutamı pembeyi, burasındaki bir tutamı mora boyatmıştım. beş altı yaşındayken, şu an yedi yaşındayım. Bir yaş yükseldim. Veya iki yaş yükselmişimdir. Saçlarım da böyle dalgıç dalgıç duruyor. Bazen benim saçlarım dalga dalga oluyor. Topuz yapıyorum. Ve dışarı çıkmadığımız sürece ben o topuzu açıp da taramıyorum. Gerçekten böyle bir veya okula gittiğim zaman. Ve bizim okulda korona çıktı ama bizim gruptan değil yani. Bize bulaşması mümkün değil bu yüzden. Bizim gruptan olsaydı bulaşırdı. Şu ana kadar diye düşünüyorum. Evet. Neyse ama boş verin. Okula on dört gün karantinaya aldılar. Ama boş verin. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. Bir, yani şöyle anlamayın. Biz korona değiliz. Sadece e, biliyorsunuz okullar, okullar birinci grup, ikinci grup diye e, ayrıldı gruplara. Ben de e, sınıfımızda ilk, bir, birinci grup benim. Yani birinci grupta ben varım. İşte bir de birkaç arkadaş arkadaşlarım ar- falan var.
Hadi gidip gelelim de.
Ee, diğerleri de ikinci grupta. Ee, arkadaşım. O da ama ikinci gruptaki arkadaşım. Ben birinci gruptayım, o ikinci grupta. Bir arkadaşımız işte korona olmuş. Ama neyse, anlatmaktan yoruldum gerçekten. Neyse. Neyse ne diyordum? He, ben bu topuzu dışarı çıkmadığımız, okula gitmediğimiz süreçte açmıyorum. Ekmek almaya veya markete veya işte markete, bakkala giderken falan da açmıyorum. Çöp atmaya giderken de açmıyorum. Hiçbir şekilde açmıyorum. Bir tek dışarı çıkarsam, çarşıya veya okula gidersem o zaman açıyorum. Ve siyah tokamız. Evet. Bugün siyahlara bürünmek kararı aldım. Evet. Saçımı topluyorum. Ben burada saç toplamaktan aşırı sevinirim böyle. Severim saç toplamayı. Benim hayatımın bir günü bile saç toplamadan geçmez, anladınız mı? Ben bir yere bile saçı toplamadan gitmem. Saçımı topuz veya başka bir şey yapmadan gitmem arkadaşlar. Bu bilgiyi de vereyim. Ben saçımı açık bırakmayı sevmiyorum. Böyle bir özellik var ama bugün bıraksam diye mi düşünüyorum. Bir anneme sorup geleceğim, bekleyin. Ee, <laughs> Allah arkadaşlar, duraklatacaktım videoyu. Açık bırakıyorum. Şöyle toplayayım. Yine tarayayım yani. Manasında. Ama kabarık değil ki saçım şu an. Kabarık olunca seviyorum ben. Bir dakika. Saçım çok yağlanmış gene. Aa tövbe. Saçım niye böyle yağlandı ya? İğrenç şu an şu kahküllerim var ya. Şu kahküllerime bakar mısınız? Sümük gibi ya. Üf, yemin ediyorum. Şu kahküllerimi olmasaydı daha güzel olurdu diyeceğim de toplamak zorundayım gene. Of. Ben gerçekten hiçbir yere bir kere bile, gerçekten bakın bir kere bile saçımı bir yere toplamadan gitmedim. Ha, bir iki kere yapmışımdır bu hatayı. O gün de yanmışımdır. Haberiniz olsun. Heh. Neyse topluyoruz evet. Heh. Evet bakın bakın. Evet bakın. Hadi. Evet, çok güzel oldu. Ben saçımı toplamadan gitmiyorum. Bu da size bilgi olsun. <laughs> Genelde ben bir yere topuz yaparak gidiyorum. Evin içinde topuzla dolaşıyorum. İşte çöp atmaya topuzla gidiyorum. Bakkala topuzla gidiyorum. Markete topuzla gidiyorum. Çöp atmaya topuzla, her tarafa topuzla gidiyorum normal olarak. Olarak yani. Eve gidip böyle bir yere gidip döneceksem Ama şu an dışarıda kırtasiye falan gideceksek saçımı öyle topluyorum. Evet. Yaptım. Ee, evet. Bu kadar. Bitti. Böyle. Hadi gideceğiz. Böyle saçımı topladım. Evet. Şimdi saçıma krem sürmek çok istiyorum. O yüzden birazcık yüzüme krem süreceğim. Evet. Şu yüz kremim nerede benim? Yüz kremi bulamıyorum. Evet. Yüz kremi almışlardı bana ve ben bulamıyorum. Anne benim yüzüm için sürdüğüm krem yok. Ablamın bakım malzemeleri ürününün yerine geldik. Oje sürmüyorum ben. Bu arada haberiniz olsun. Yılda bir sürüyorum diyebilirim. Az arada sırada böyle minik minik sürüyorum. Ama normalde sürmüyorum. Evet. Arada böyle biraz sürüyorum. Şurada bir tane saç şekillendirici buldum.
Nerede?
Bu benim saçımı yağlandıracak ama e, şunu süreyim mi anne? Saç şekillendirici.
Hangisi o?
Eldor'un.
Bunun teki nerede acaba? Ha.
Eldor'un saç şekillendiricisini süreyim mi?
Yok yok. Sa- kirli saç olmaz ki.
Niye?
Temiz saç olacak.
Evet arkadaşlar. Hmm. Benim saçım kirli değil. Çok güzel kokuyor. Bunu süreceğim.
Yağlı bebeğim zaten. Onu da sürersen hepten yağlı gözükecek.
Doğru. Bunu banyodan sonra bugün bakın bir rutin çekeceğim. Sabah rutini ve hafta sonu rutini. O zaman göreceksinizdir diye tahmin ediyorum. Neler almış şuna bak ya. Krem yok, başka şeyler var yemin ediyorum.
Senin Barbie evin nerede?
Dezenfektanı. Ne?
Barbie evin nerede?
Burada burada. Kalsın burada. Kalsın. Bu arada bu Barbie evi ile ilgili video istiyorsanız bu videoyu beğenin. Eğer yüz bin like gelirse bu Barbie evini göstereceğim. Yani yüz bin like değildi neyse. Like atarsanız bu Barbie evi ile ilgili bu arada iler... Özür dilerim. Bununla ilgili olan videolar da gelecektir. Krem bulamıyoruz kardeşim. Neyse dezenfektan aldık. Siyah bel çantası da alacağım. Bunu oraya koyacağım. Ay, çok güzel. Mutluyum şu an. Bu arada siyah maske. <laughs> Bir de siyah maske kullanacağım arkadaşlar. Bugün siyaha bürünmek istedim. Ve büründüm çünkü ben normal olarak da bir çocuk olarak ben normal olarak da hani bunu yüzüme sürsem bir şey olur mu?
Hangisini çocuğum?
Şunu değil adım. Şunu süreceğim.
Yok onu hiç, o büyük, büyük için nemlendirici.
Bunu. Anne ya. Senin bir tane kremin vardı. Bana ondan sürdürtüyordun.
O büyük olan.
E büyük olan değildi. O da böyle bir kaptı. Aa evet, sen bana bunu sürdürtüyordun.
Hangisi?
Bunu. Bunu sürdürtüyordun bana.
Ha, iyi sür. Ama bir de şey yapsana, çorap giy.
Hem diyeceğim.
Ah,
Siyah da bir çorap bulacağız. Şu kremi süreceğim. Evet. Şu kremi sürüyorum. Şöyle göstereyim gene. Şöyle. Ah! Allah'ım hadi düşme. Düşme. Evet. Yaptım. Şu tacı çekeyim önden. Evet. Bu kremi sürüyorum. Yaşlanmak için mi lan bu? Bakayım. Yok, bunu sürdürüyordum. Sürüyordum. Bakın böyle sıvı bir krem, o yüzden az alın. Ben çok fazla bir de kremci değilim de. Şöyle bir tane şöyle bir bugün süreyim dedim. Bari bugün özenliyim. Bir video çekiyorum. Özeneyim bugün bu videoya dedim. Normalde ben cildime hayatta hiçbir şey sürmem. Bazen böyle eğlence olsun diye cildime şey yapıyorum. Cildime. Of, başım da çatlıyor yalnız. Şurası oh, çok acıyor. Ee, şey yapıyorum. Rujmuş, işte fondöten, fondöten, rimel, eyeliner falan çekiyorum, kötü oluyor. Bazen ama öyle. Artık yapmıyorum. Cildimde çünkü öyle olunca benim sivilceler çıkıyor. Şurada bir ton yaklaşsam bir ton sivilce görürsünüz ve ben onların hepsini patlattım. Evet. Evet böyle. Minik minik sivilceler sürekli var. Onları görseniz gerçekten ben yani hiç sevmedim onları. Şurayı çekeyim. Hı. Aa gözüm. Hı. Evet. Görseniz onları yani ne kadar sivilcem olduğunu göreceksiniz yani şu an. <laughs> Evet. Evet. Tamam. Ben çok fazla krem sürmüyorum dediğim gibi. Ellerimi de dün çizdim. Niye bilmiyorum onu da tabii. Şu an on bir dakika kırk dokuz elli saniye oldu. elli bir saniye, elli iki saniye diye ulaşıyor yüzleri. Evet arkadaşlar. Fazla uzun bir video olmaması için ben burada videoyu duraklatacağım. Ee, o sırada sonra çıkarken bir daha alacağım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, acele ediyorum. Evet. Şu ruju süreceğim. Çantama da alacağım. Şu kolyeyi takacağım bir de şöyle. Bunları takıp ve rujumu sürüp geleyim. Evet arkadaşlar, dezenfektanımı da süreyim bir.
Neyse, alıyorum dezenfektanımı da yanıma. Evet, maskem de burada. Kolyemi de anneme taktıracağım. Çıkarken görüşürüz. Yanıma bir tane yedek taç alıyorum. Bu arada. Neyse, çıkarken yine görüşeceğiz. Bunu göstermek istedim. Çünkü göstermesem ayıp olur diye düşündüm. Neyse aman boşverin, hadi bay bay. Evet arkadaşlar. Galiba krem sürmek kötü bir fikirdi. Hala kilitli mi kapı? Hala niye kilitli bu kapı?
Hı hı. Çöpleri de atsın.
Arkadaşlar bu arada saat kaç biliyor musunuz? Bildiğiniz saat pazar ve saat beşe geliyor.
Ben çöpleri alıyorum.
Evet, çıkıyoruz şimdi. Ee, kırtasiyede buluşuruz. Neyse, ilk önce ayakkabılarımı giyeyim. Ne yapacağımızı söyleyeyim. Ee, şimdi kırtasiyeye gideceğiz. Orada görüşürüz diyorum. Yine görüşürüz. Evet.
Resim defterim mesela.
Tamam.
Öyle gidip abuk sabuk şeyler isteme.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Geldik kırtasiyeye. Evet, geldik dediğim gibi.
Ay sarı pomponlarını da takmamışsın.
Evet, onları takmadım. Onları çıktığım için sarı pomponlarımı takmadım. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Gidiyoruz. Herkes bana bakıyor ya.
Evet.
Utanıyorum. Gerçekten utanıyorum.
Niye utanıyorsun?
<laughs> Aa, halkalar varmış bakın. Anne sen git dev şeftali bul.
Tamam.
Bul.
Merhaba.
Evet arkadaşlar.
Ev şeftali var mı?
Aa, arkadaşlar.
Şeftali var mı senin?
Gelin. Resim defterleri.
Ne?
Bakın.
Ne şeftali? Yok.
Evet arkadaşlar. Lolli buldum.
İki lira. Çok alacaksın ya.
Evet.
Krema şey falan yapacak herhalde.
Lolli aldım.
Mina aldın mı?
Aldım.
Ha, dev şeftali yokmuş. Başka yerden bakarız.
Şunları istiyordum ben ya. Kuru boya alacağım.
Hay kuru boyan var.
Ay kuru boya demişim. Mum boya istiyorum.
Boş ver şimdi onu.
Anne ne olur ya.
Hayır.
Anne.
Hayır.
Al işte.
Gerek yok.
Anne var.
Mineciğim gerek yok.
Ya var dedim.
Hayır anne.
Bu neymiş? Bu ne?
Simli keçeli kalemi.
Bu ne? Bu ne kız? Pastelmiş.
Bunlar hep pastelmiş. Koca bir yer pastel.
Hadi anne.
Anne.
Bak.
Heh. Pastel bizde var.
Ha, evet. Yeter onlar. Hadi tamam artık o zaman.
Anne kalem istemiştim sana. Kalem alalım mı?
İyi hadi al bir tane.
Hmm. Şunlardan istemiştim.
Tamam bir tane.
Bunun renkleri de var. Bekle. Su yeşili var. Su yeşili alacağım anne. Alacağım.
İyi tamam bak. Yeter artık.
Hacı bunlar bir de adam iki lira daha borcu var.
Beş, sekiz, on lira. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ay şu unicorn kalemler çok tatlı ya.
Sağ olun. Hayırlı günler. Hı hı. Hadi gel.
Evet arkadaşlar şimdi başka yere gidiyoruz.
Şurada bir terlik satan yer varmış. Ev terliği alalım oradan.
Gelin hadi şimdi terlik almaya gideceğiz. Bugün ben biraz dolaşmak istedim dün. Dün de demiştim anneme zaten yarın bir dolaşalım falan. Öyle dolaşıyoruz şimdi. Dışarıdayız. Şimdi şuralarda bir yerlerde bir e, terlikçi var. Oraya gideceğiz. Sonra da bir tane daha kırtasiyeye gideceğiz. Evet hadi gelin.
Ben yarın okulun oradan alırım artık ev terliği.
Tamam.
Tuana'dan. Yine çok saçma alalım. Gel burada gidelim.
Anne. Neredesin? Neredesin?
Hadi.
Kaybettim sana. Çok korkuyorum. <laughs> ee, şey. Bir tane oyuncakçıya gidelim mi? Küçük bir oyuncak alayım minik.
Gel şöyle geçelim.
Çok istedim böyle minik bir oyuncak var. Onu alayım ne olur.
Ne şu an?
Böyle çok tatlış bir oyuncak.
Yine pahalı alamam.
Pahalı değil ya.
Terlik diye bir dedim ki
Anne şaka malzemesi alalım ne olur.
Hayır şaka almaz. Onlar bunlar.
Niye? Ama nasıl pahalı ya? Şaka gibi.
Dur, dur. Yine dur.
Allah'ım.
Karşıya geçeceğiz.
Allah'ım ben burayı istiyorum.
Buradan bir terlik alalım.
Terlik alalım sonra buraya gelirsek e, bir şey bulursak alalım tamam.
Gel.
Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Evet. Ee, buraya burada böyle şaka işte şimadan falan var öyle şeyler.
Gel.
Burası mı?
Burada galiba.
Evet. Şimdi geldik. Sesim yankı yapıyor. Burası mı?
Harika.
E, yok o zaman.
İçeride mi ki?
Değil değil.
Nerede acaba? Şurada mı? Yengem burada dedi.
Yengem mi?
Ha, kendi kendine.
Gidelim içeri bir soralım.
Pardon, ev terliği var mı?
Yeterli yok abi.
Teşekkür ederim.
O zaman başka yere demiş anne.
Başka yere bakalım şu tarafta. O zaman.
Ee,
Allah Allah. Neredeymiş?
terliklerin oraya gidince görüşürüz. Boş ver. Evet arkadaşlar şimdi oyuncakçıya girdik.
Ne demek boş ver.
Oyuncak bulamadık. Biz şimdi A yüz bire gidiyoruz. Ne oyuncakçıda yani neyse, neyse boş verin. Şimdi A yüz bire gidiyoruz. Oradan bir şeyler alacağız. Hadi gelin gidelim. Şurası zaten görüyorsunuz. A yüz bir harca harca bitmez. Hadi gidiyoruz. E- evet. Ee, oyuncakçıdaki oyuncakçıda çekemedim. Şuradan geçelim. Evet şimdi A yüz birdeyiz. Hı? He. Evet geldik. Geldim. Evet. Şimdi burası. Evet. Hı, şimdi.
Yok mu bir şey?
Aa,
Tarafta.
yok.
Hakikaten de bir şey yokmuş.
Markette bir şey bulsak şaşarım gerçekten. Tamam mı? Şaşacağım da.
Şuna bak.
Bu ne ya arkadaşlar? Tencere. Tencereye bakar mısınız? <laughs> Bayağı ağır.
Evet. Aa, banyo şeyi. Şampuanlarımızı koymak için.
Aa, ben...
Ne kadar?
Ay al al bunu sen al.